Ich grolle nicht, und wenn das Herz auch bricht, ewig verlorenes Lieb, ewig verlorenes Lieb, ich grolle,
Tekrar selam arkadaşlar. Bu sanırım son Avusturya vlogum olacak. Ee, biz biliyorsunuz bir köyde kalıyoruz ve beş kilometre uzaklıkta ana şehir olan Innsbruck'ta geldik. Ve bugün burada e, günümüzü değerlendireceğiz. Biraz dolaşacağız. Artık neler bekliyor bizi bilmiyorum. Ee, ben de diledim ki son vlogumu Avusturya'dan bu video ile tamamlayayım. Çünkü yarın arkadaşımla birlikte e, neydi? Sıcak sular, yani term, termal havuzla randevu aldık. Gün boyunca orada olacağız. Muhtemelen yarın hiç çekim yapamayacağım. Ayrıca yarından sonra zaten Almanya'ya tekrar geri döneceğim. Oradan da bir sürü vlog hazırlamayı e, istiyorum. Bakalım artık nasip. Şimdi biraz gezdireyim sizi buralarda.
wie du auch strahlst in Diamantenpracht, es fehlt kein Strahl in deines Herzens Nacht, das weiß ich längst. Ich grolle nicht, und wenn das Herz
Bir gelin arabası. Ama gelin yok içinde, sadece damat var. Bakın şu çatı Innsbruck'ta turist çeken yerlerden bir tanesi. Bu tamamen altından yapılmış ve ismi Goldenes Dachl. Yani altın çatı. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Bu ortamı bir de size şöyle göstereyim. Çok kalabalık burası. Bir sürü kafe var. Hemen şurada bir bina var. Çok hoş gözüküyor. Küçük bir kahve molası verdik. Çünkü arkadaşım çok yoruldu. Epeyce yürüyünce. Sıcacık bir kahve içeceğiz. Yine bakın su getirdiler. Yine böyle. Benim sanırım kameramın hemen şu açılan bölümünde bir arıza oluştu. Çünkü şöyle tırnağımla çekmeden kesinlikle açılmaz oldu. Ay, İnşallah arızalanmamıştır. Gördünüz, epeyce bir dolaştık. Şimdi artık dışarısı da serin olunca böyle sıcacık bir kafe gördük karşıdan. Üşüyünce de böyle kahve daha bir zevkli oluyor. Geldik, kahvemizi içtik. Ufak tefek işte pasta, tatlı bir şeyler yedik. Az sonra tekrar çıkacağız. Biraz daha dolaşacağız. Böyle.
Bakın altın çatı yazın böyle gözüküyormuş. Bu arada Innsbruck buranın ismi. İnşallah yanlış <laughs> söylemedim az önce. Yine altın çatı.
Wie du auch strahlst in Diamantenpracht, es fehlt kein Strahl in deines Herzens Nacht, das weiß ich längst. Ich grolle nicht, und wenn das Herz
Innsbruck'ta harika bir yere geldik ama bakın ben Innsbruck gezime artık şu lekeyle devam ediyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada şöyle bir parfüm lekesi kaldı. Az önce bir e, drogeriye girdik, yani parfümeriye. E, Versace harika bir parfüm çıkarmış. Onu denemek istedim. Resmen duş aldım parfümle. O da burada böyle leke olarak kaldı. Böyle dolaşmaya devam ediyorum. Şimdi tam bu rengarenk evler vardı ya, onun karşısında bir kafe var. Geldik buraya oturduk. Ee, şimdi arkadaşım çok yoruluyor. Malum bu gece on ikiden sonra seksen bir yaşına girecek. Gene de maşallahı var. İnanın. Muhteşemler, karı koca ikisi de çok aktifler. Ama biraz yürüdüğünde yoruluyor. Oturmak zorunda hissediyor kendisini. O sebeple sık sık kahve molası veriyoruz. Şimdi oturduğumuz yerin karşısını bir göstereyim size. Çok şık bir kafe burası. Aynı zamanda restoran dolu olduğu için biraz sessiz konuşuyorum. Ayrıca e, konuşmayayım fazla, döndüreyim ben kamerayı. İşte tam da manzaramız bu şekilde şu anda. Şu güzellikte kahve içeceğiz.
Ja, so, gell?
Genau so.
Soll man wissen. Ja, ich bin heraufgefahren.
Das ist aber auch ganz lustig. Also hier gibt ja drei Bushaltestellen, ne?
Ja, ja, das ist groß, das ist weit.
Yok böyle bir şey ya. Yanlış otobüse bindik. Şimdi otelden bize üç tane bilet verdiler. Gidiş ve dönüş. O da otelin işte bize hediyesiymiş. Ee, giderken hiçbir problem yaşamadık. Gelince baktık ki bizi başka bir yere getirdi. Burada da üç tane bakın otobüs durağı var. Birisi hemen şurada. Bu H yazan yer. Birisi şurası. Bir de şurada var. Orayı çekmeyeyim şimdi. Orada dikeliyorlar. Ee, önce bir orada indik. Sonra şurada bekledik. Otobüs geldi, bizi almadı. Götzens'e gitmiyoruz dedi. <laughs> Şimdi burada bekliyoruz. İnşallah otelimizi bulup gidebileceğiz biraz sonra. Bakın romantik kızım ne yazmış. Nihayet otobüsümüz geldi. Sıcacık girdik otobüsümüzün içine ve e, otelimize doğru ilerliyoruz.
Ve otelimize geldik. Bu defa önden değil arkadan dolaşacağız. Bakın yerlere hep tuz atmışlar. Kar tutmaması için. Görebiliyor musunuz? Bunların hepsi tuz. O sebeple yollarda hiç kar yok. Biz küçük, sıcacık, sevimli odamıza geri geldik. Ee, bu arada akşam yemeğimizi de yedik. Fakat akşam yemeğinden artık çekim yapmadım. Çünkü az buçuk neler olduğunu size gösterdim diye düşünüyorum. Yarın Rita'nın doğum günü var. Onun için biraz böyle alışveriş yaptık. Ama bizim yaptığımız alışverişlerden Rita'nın şu anda haberi yok. Ayrıca e, kaç yaşına girecek derseniz seksen bir yaşına girecek kendisi maşallah. Ayrıca e, şunu da hemen anlatayım size. Almanlarda şöyle bir inanış var. Doğum gününden bir gün önce, hatta bir saat önce dahi doğum günü asla ve asla kullan-, kutlanmaz. Bunun uğursuzluk getirdiğini düşünürler. O sebeple yarın öğle yemeğinden sonra muhtemelen termal havuzlarda onun hem hediyesini vereceğim hem de ufak böyle bir e, kutlama yapacağız diye düşünüyorum. O sebeple bir tane Marmorkuchen diyorlar burada. Mermer pastası. Şöyle bir kek aldım, çikolatalı. Kendisi bunu çok seviyor. Almanya'da da sürekli bundan alıyor ve yiyor. Bunu görünce ben de almak istedim. Sevdiği şeyler olsun diye. Bu arada bir tane e, Sekt aldım. Buna burada Sekt deniyor. Şöyle göstereyim size. Bunu da çok seviyor. Hemen hemen akşam yemeklerinden sonra mutlaka böyle küçük bir kadeh Sekt içiyor. Ama bunun Türkçesini bilmiyorum. Bu şampanya değil ama şarap da değil. Eğer bunu gerçekten Türkçesini bilen varsa bu videonun altına yazabilir. Bunu işte yarın yüzme havuzunda açacağım. Haricinde mum bulamadık, tekli mum. Böyle mumlar aldım. Pastanın üstüne bir tane de mum koyacağım. Hepsini koymayacağım. Zaten hepsini aldırmamın imkanı yok. Bir de e, hazır bunları göstermişken bugün e, burada Spar diye bir marketler zinciri var. Aynı Almanya'daki Aldi'ler gibi. Orada bu Wish'in Chopard parfümü indirime girmişti. Bunu kendime aldım. yetmiş beş mililitrelik bir parfüm. Bu parfüm ben çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Uzun yıllardır almadım, kullanmamıştım. İndirimli olunca almak istedim. Bir de Nivea şöyle bir krem çıkarmış. Sanırım bu daha henüz Türkiye'de yok. Ee, bu yüz kontürünü düzelttiği yazıyordu ve ayrıca şu dekolte için, yani boyun içinde kullanılabileceği yazıyordu. Netleyemiyorum ama ben bunu. Hah, netledim. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Bunu da hemen alıp bir denemek istedim.
Haricinde alışverişlerim bu kadar. Ee, bugün gündüz zannedersem ki, e, neydi o şehrin ismi? Innsbruck. Innsbruck'ta anlatmıştım size diye hatırlıyorum. Yarın, ama anlatmışsam da tekrarlıyorum. Kusura bakmayın çünkü bayağı bir yorulduk biz bugün. Hatırlarsanız yanlış otobüse bindik, yanlış bir şehre gittik. İşte bayağı bir böyle bir kaos yaşadık. Her neyse her şey yoluna girdi ama ben biraz dağıldım o sebeple. Ee, yarın biz e, termal havuzlar var. Oraya gideceğiz. Yarından sonra tekrar Almanya'ya döneceğiz. O sebeple yarın ve yarından sonra artık vlog çekmeyeceğim. Bu Avusturya'daki son vlogum olacak. Ee, Almanya'da da vlog çekmeye devam edebilirim. Ee, umarım keyif, keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Çünkü ben bu vlogu, özellikle bu videoyu oldukça dağıttım diye düşünüyorum. Umarım keyifli olmuştur. Ve artık videomu burada sonlandırayım. Lütfen e, bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, e, bildirim zilini açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve Avusturya'dan hepinize sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.
Ich grolle nicht, und wenn das Herz auch bricht, ewig verlorenes Lieb, ewig verlorenes Lieb, ich grolle nicht, ich grolle nicht, wie du auch strahlst in Diamantenpracht, es fällt kein Strahl in deines Herzens Nacht, das weiß ich längst. Ich grolle nicht, und wenn das Herz auch bricht, ich sah dich ja im Traume und sah die Nacht in deines Herzens Raume und sah die Schlang, die dir am Herzen frisst. Ich sah, mein Lieb, wie sehr du elend bist. Ich grolle nicht, ich grolle nicht.